Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vlog çekiyorum. Güzel. İnşallah güzel bir vlog olur. Beren istedi. Beren. Beren istedi işte yani. Ne oldu? Değişik bir şey sanmayın. Hayır. Böyle bir şey yok. Neyse tamam. Beren senden de özür dilerim buradan. Neden olduğunu bilmiyorum. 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 Neyse. Bugün odamdayım. Oda. Bak Atatürk. Ya Atatürk. Enes Batur eski hali. <clears throat> Ne pis pis bir herif oğlum amına koyayım ya. Pardon özür dilerim. Neyse. Devam. Devam ediyoruz. Bakın bu kılıcım. Güzel mi? Kılıç. Keserim ulan sizi, şaka yaptım. Ben sizi seviyorum arkadaşlar. Bak bu benim sevgili atletim. Sanırım neyse boş verin onu. Bugün evimin kapısını kapattım. Tamam. Sizinle güzel güzel bir böyle şey geçireyim. Lütfen videolarımı beğenin ve like'a <laughs> bu var ya şu şöyle bir görüntü. Bunu abanın böyle <laughs> yapın, tamam mı? Bir sürü beğenim olsun. Lütfen. Ben de bir YouTuber'ım. Ama kimse beni bilmiyor. Bilmiyorum. Neden ya? Oğlum ben akıllıyım ya. <laughs> Oğlum ben <laughs> tamam. Devam. Bakın tarzım nasıl bugün? Bence güzel. Değil. Altıma şortumu giyiyordum. Bak bu, bu şortum burada ama ben hasta olduğum için izin vermiyorlar. Bir dakika. altmış bir dakika elli dört saniye ne işte. Video çekemedim. Tamam, özür dilerim, bir dakika cümle. Bu cümleyi değiştireceğim ya. Boş. İşte böyle bir gün geçiriyorum. Bakın ödevlerim de bunlar. Daha ben bitkimi şey yapmadım. Ee, neyse. Öyle işte ya. Güzel videolar ben çekemem Beren. Bütün arkadaşlarıma buradan sevgiler, saygılar, özledim hepinizi. <laughs> Bu ne lan? Sinek. O ne oğlum? O ne lan? O ne oğlum? O saçım şekil, önümden çekil. Beyler, bayanlar, hepinizi öpüyorum. Abanın. Aboneye de abanın. Bay bay.